Üşümüşsündür.
Hissetmiyorum ki.
Bana mı kızgınsın sen?
Ben bugün Ahmet'i gördüm abi. İlhan'ı da gördüm onu kovalarken.
Dolayısıyla beni de gördün. Gün boyu ne düşündüğün anlaşıldı.
Ahmet'in burada olduğunu biliyordun ve beni korumak için söylemedin. Onu anladım. Neyi neden yaptığını sormuyorum bile artık zaten.
Herkes aynı anda yeterim dedim ama olmadı bir şey. Olmuyor.
Abi, asıl mesele İlhan'ın bana yaptığı şey yüzünden Ahmet'i kovalaması değil.
Neymiş asıl mesele?
Babasını Ahmet öldürdü.
Ne? Ne?
İlhan'ın babasını Ahmet öldürdü.
İlhan aylarca beni katilin yerine koydu. Bütün her şeyi onun için yaptı. Ya bu da mı Ahmet'in yüzünden? Lan keşke bıraksaydım da öldürseydi. Keşke öldürseydi. Sen niye söylemiyorsun?
Bu yüzden bırakırsak öldürür. Öldürür abi. Bu pisliğin kanı üzerimize bulaşmasın lütfen.
Abi bak İlhan eğer bir şeyi öğrenirse asla durmaz. Asla. Ben bu yüzden sana bile söylemedim. Abi bana söz ver. İlhan hiçbir şey bilmeyecek. Hatta sen Ahmet'in peşinden gitmemesi için ona yardım edeceksin. Olur mu? Abi lütfen. Ben İlhan'ı sonsuza kadar kaybedemem.
Tamam. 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 İlhan konusunda haklısın. Bir şey yapmaması lazım. Ama Ahmet
Onu biz polise ihbar etsek.
olmaz. Serveti de yakarlar. Burada birçok kişiyi yakarlar.
Babam da.
Sen İlhan'ı bana bırak. Ben delirmesine izin vermeyeceğim. Sen yeter ki hep öyle gülerek uyan.
Abi iyi ki Varsın ya. İyi ki varsın.
Efendim?
Boş parti yapalım mı?
Mehter takımdan arkadaşları da çağırayım istiyorsan. Kapının önünde müzik yapsınlar, çalsınlar. Daha tehlikeli olur öyle. Ha?
Tamam o zaman su deposunun oraya gel.
İyi tamam. Görüşürüz.
Parasızlık diyorduk. Vallahi 3 maaş bir eve yetmiyor artık, haklısın bence de.
Ha öyle. Doğru söylüyorsun.
Demek ki konuşmamız gereken başka meseleler de varmış.
<clears throat> Ne gibi?
Enflasyon gibi. Yani hazır ondan konuşurken belki arada şu gülümsemenin <laughs> sebebini de anlatırız.
İmdat! İmdat! İmdat!
Geber şerefsiz.
İmdat! Boğuluyorum lan! İmdat! İmdat! Boğuluyorum lan! Kapıyı açın! Kapıyı açın, boğuluyorum lan!